Kanala tekrardan hoş geldin dostum. Ben Atakan. Birçoğumuzun kanayan yarası olan A Y T matematik için belki de son defa kamera karşısındayım. Bu videoda her net aralığına özel tavsiyelerde bulunacağım. Son yirmi günde nasıl stratejiler veya teknikler uygularsak A Y T matematikte en fazla net artışını sağlarız. Bunları size adım adım anlatmış olacağım. Ve gerçekten önemli bir video olduğunu düşünüyorum. Çünkü geride bıraktığımız dört beş senelik koçluk ve Y K S tecrübem bana şunu gösteriyor. Son yirmi günkü çalışmalar özellikle de A Y T matematik anlamında çok şey ifade ediyor. Ve birçok öğrenci de son yirmi günde A Y T matematiği toparlıyor. Çünkü şu ana kadar birçoğunuz için A Y T matematik farklı farklı parçalardan oluşuyor. Puzzle'ın parçaları gibi düşünebilirsiniz. Ve son yirmi günde bunu birleştirdiğimizde, bir bütün haline getirdiğimizde bunlar bir anlam ifade ediyor. Aksi takdirde sınava da bu yapboz parçaları ayrı ayrı girersek üzgünüm ama istediğimiz neti elde edemeyeceğiz. İşte bu videoda da amacım hangi net aralığında olursanız olun kalan süreyi nasıl geçirirsek bu parçaları bir bütün haline getirebiliriz. Ve şu soruyu en baştan peşin peşin cevaplamak istiyorum. Kalan süreçte matematikteki netlerimi yükseltebilir miyim? sıfır on net aralığındayım, yirminin üzerine çıkabilir miyim? Kesinlikle evet. on yirmi net aralığındayım, otuz net bandını bulabilir miyim? Kesinlikle evet. yirmi otuz aralığındayım, matematiği fullleyecek seviyeye gelebilir miyim? Kesinlikle evet. İnanın önümüzdeki süre bunlar için gayet yeterli. Videonun içerisinde de nasıl ilerlemeniz gerektiğini sizlere aktarıyor olacağım. Dostlar unutmayın, A Y T matematik dediğimiz alan aslında potansiyelin en büyük olduğu alan. Belki de en hızlı şekilde net arttırabileceğimiz alanlardan biri, en azından kalan yirmi günlük süre için. O yüzden videoyu dikkatli bir şekilde sonuna kadar izlemeyi unutmayın. İlk olarak sıfır on net aralığından başlayalım dostlar. Sizin ilk hedefiniz kendinizi yirmi net ve üzerine taşımak olmalı. Bunun için de tabii ki belli başlı konulara önceliklendirmeniz lazım. Hem Ö S Y M'nin sevdiği konular hem de hızlıca halledebileceğiniz konular. Ben size bu konuları listeleyeyim. İlk olarak temel kavramlar, Ö S Y M, T Y T'de de A Y T'de de bu konuyu çok seviyor. Sonrasında kümeler ve mantık konuları. Bu iki konuya birçoğumuz çok fazla zaman ayırmıyoruz ama hızlıca net arttırıp aradan çıkarabileceğimiz konular. Dördüncü fonksiyonlar, A Y T'nin olmazsa olmaz en temel konusu. Zorlansanız da halletmek zorundasınız. Beşinci ve altıncıyı beraber sayacağım, logaritma, diziler. Arkadaşlar bu iki konuda aslında gözümüzü hiç korkutmamamız gereken konular. Baktığınızda fonksiyonlardan, polinomdan, hatta bence temel kavramlardan bile daha kolay iki A Y T konusundan bahsediyorum. Bunları da hızlı şekilde aradan çıkartın. Geometride zaten üçgenler temeliniz varsa o kısımdan da en azından üç dört net elde edebiliyorsunuz. Ve günün sonunda A Y T matematik netlerinizi bu saydığım konularla bile yirmi net ve üzeri bantlarına rahatlıkla çıkarabiliyorsunuz. Bunun dışında seviyenize uygun soru bankaları çözmeyi de ihmal etmeyin. Yani otuz net, otuz beş net yapan arkadaşlarınız gibi tüm gün branş denemesi çözmek size çok da bir fayda katmayacaktır. Bunun yerine YouTube'dan shortslar üzerinden ya da kamplar üzerinden netlerinizi arttırabileceğiniz videolar izleyin.
Ayrıyeten de dostlar mutlaka bir soru bankasıyla da o soru pratiğinizi tazelemeye devam edin. Burada orta seviye bir soru bankası kullanabilirsiniz. İlla zor seviyeye geçmenize gerek yok. Ve YouTube'da da benim size tavsiyem Mehmet Hoca'nın sıfırdan beş nete matematik kampını izleyin. İsmi biraz sıfırdan beş nete deyince sadece beş nete kadar mı bize fayda sağlıyor gibi düşünülebiliyor. Ama zaten halihazırdaki netlerinizin üstüne de buradaki videolar üzerinden soru çözümlerinden elde ettiğiniz yöntemleri koyduğunuzda otomatik olarak on on beş net bandına sıçramış oluyorsunuz. Güzel bir playlist bu net aralığı için sizlere sınava kadar izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi gelelim on yirmi beş net aralığına. Bu aralığı biraz geniş tuttum çünkü bir öğrenci eğer on nete kadar geldiyse zaten T Y T matematikte belli bir temel atmış oluyor. Üzerine fonksiyonları orta şeker biliyor oluyor. Dolayısıyla da yirmi beş nete kadar aslında bu aralıktaki öğrenciler benzer profillerde oluyor. Birisi üç kaynak çözdüğü için yirmi beşe yakın oluyor. Birisi bir kaynak çözdüğü için on net bandına takılı oluyor. Benim size vereceğim ilk hedef şu. Dostlar siz zaten temelleri oturttunuz. Artık vitesi dörde beşe takma vakti geldi. Siz artık belli bir randımanda çalışan, belli seviyede olan öğrencilersiniz. Peki ne yapmamız gerekiyor? Spesifik olarak eksik olduğunuz alanı ya da konuları daha doğrusu tespit etmeniz gerekiyor. Bu kiminiz için permütasyon, kombinasyon, olasılık, binom kısmı olabilir ki Ö S Y M her sene buradan üç dört soru soruyor A Y T kısmında. Birçoğumuz burayı arka plana atıyoruz ama bence çok önemli bir kısım. Kiminiz geometriye hiç bakmıyorsunuz. Buradan zaten kafadan yedi sekiz soru kaybediyorsunuz. Buraya odaklanmanız lazım. Bunun dışında limit, türev, integrale adam akıllı çalışmayanlarınız var. Buradan korkanlarınız var. E zaten bunları topladığınızda otomatik yirmi net bandı kaybediyorsunuz. Bu da sizi bu net aralığında tıkalı hale getiriyor. Peki hocam ne yapacağız? Benim size tavsiyem eksiğinizi deneme analizleriyle fark edin. Ard arda denemelerde yanlış yaptığınız konuları mutlaka soru bankasından gidin bakın. Ve burada harcadığınız zamanı da ölü zaman olarak düşünmeyin. Hatta gerekiyorsa buralardan fasikül de çözebilirsiniz. Gidip bir permütasyon, kombinasyon, olasılık, binom fasikülü çözebilirsiniz. Ya da limit, türev, integral fasikülleri çözebilirsiniz. Bu nokta atışı eksikleri kapatmanız gerekiyor. Bunun dışında da benim size önereceğim bir playlist var bu net aralığı için. Emre Hoca Mathouse'un özel sorularla A Y T matematik tekrar oynatma listesine mutlaka bakın. Özellikle de yirmi net bandına tıkanmış ve netlerini otuzun üzerine atmaya çalışan öğrenciler için çok güzel, özel ve orta üstü zor sorular içeren bir playlist. Buradan edineceğiniz farklı perspektiflerle beraber de bence netlerinizi daha hızlı bir şekilde yükseltebilirsiniz. Ve son olarak bu net aralığındaki arkadaşların haftada en azından üç adet A Y T matematik branş denemesi çözmesini tavsiye ederim. Bunların analizleriyle beraber eksiklerinizi de kapatırsanız sınava kadar çok rahat otuz net ve üzerine çıkmış olursunuz. Şimdi gelelim yirmi beş otuz beş net aralığı. Burası gerçekten birçok öğrencinin tıkandığı bir aralık. Özellikle de böyle ilk on bin gibi yüksek bir hedefi olan ama sıfırdan yirmi beşe kadar tak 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 gelmiş, yirmi beş otuz beş aralığında tıkanmış, daha fazla yükselemiyor profilindeki öğrencilerin olduğu bir alan. Ve bundan dolayı da hevesiniz kırılıyor. Acaba on K olmayacak mı? Ben artık buraya kadar mı gelebiliyordum? Benim limitim burası mıydı? Gibi düşüncelere kapılıyorsunuz. Aslında hiç öyle bir şey yok.
Sizin de tek yapmanız gereken şey dostlar, nokta atışı eksikleri denemelerle görün. Benim size tavsiyem her gün ya da gün aşırı, yani iki güne bir A Y T matematik denemesi mutlaka çözün. Orta üst seviye yayınlardan asla şaşmayın ve kolay seviye yayınlar çözüp de kalan yirmi gününüzü heba etmeyin. Siz o seviyeye geçeli çok oldu. YouTube'da da farklı perspektifler kazanmak için zor sorular içeren oynatma listelerinden mutlaka faydalanın. Her gün bir iki video izlemenizi tavsiye ederim. Burada da sizlere Soner Akıncı'nın on K'ya yolculuk playlistini önerebilirim. İçerisinde kalburüstü sorular var. Gerçekten baktığımda ben de birçoğunda zorlandım. Ama Soner Hoca'nın anlatımıyla, tarzıyla sizlere çok şey katacaktır. Farklı perspektifleri o videolar sayesinde yakalayacaksınızdır. Ve dediğim gibi bol bol deneme üzerine bu tarz playlistlerle beraber konu eksiklerini kapatıyoruz. Spesifik gördüğümüz, sürekli kaçındığımız P K O B olabilir. Geometride belki analitik kısmı olabilir, çember kısmı olabilir. E, buralarda eksikleriniz varsa bunları da hızlı bir şekilde aradan çıkarın. Bu sayede netlerimizi otuz beşin üstüne sabitlemiş olalım. Son olarak geliyorum otuz beş ve üstü net yapanlar. Zaten buradaki temel hedef artık matematiği fulllemek olmalı. Burası Şampiyonlar Ligi. Şampiyonlar Ligi'ne hoş geldiniz. Nasıl Şampiyonlar Ligi'nde rakipler zorluysa sizin klasmanınızdaki rakipler de zorlu olacak. O yüzden buraya kadar geldim bu yeter diye düşünmeyin. Arkadaşlar kalan yirmi günde en iyi şekilde geçirmeniz gerekiyor. Üzgünüm ama siz en iyilerle yarış halinde olacaksınız. Ve size şunu söyleyeceğim. Hiçbir eksiğiniz olmaması gerekiyor. Yani ben şu konuyu çok çalışmadım, şu konuya çok fazla vakit ayırmadım. Ya burası çok da önemli değil, Ö S Y M sormaz gibi bir lüksünüz üzgünüm ama yok. Her konuyu adınız kadar iyi biliyor olmanız lazım. Zor seviye yayınları çözmeye devam edin. Ve size en önemli söyleyeceğim şey, bu arada zor seviye yayınlardan kastım denemeler. Çok fazla soru bankası çözmenize gerek yok. Eğer spesifik bir eksiğiniz kaldıysa artık genelde bu net aralığında P K O B eksik kalabiliyor. Oradan bence fasikül çözebilirsiniz. Önünüzde yeteri kadar vakit var. Ama bence asıl önemli olan kısım şu. Psikolojinizi yüksek tutmanız gerekiyor. Olacak mı olmayacak mı, daha fazla yükselmeyecek mi gibi düşünceler ya da bir denemeye girip otuz net bandına düştüğünüzde hemen demek ki ben buralardaymışım, demek ki ben aslında otuz beş net bandında değilmişim, fullemek benim neyime, ben hayal kuruyormuşum gibi düşüncelere kapılıyorsunuz. Bunlara lütfen girişmeyin. Siz çok iyi bir öğrencisiniz. Fullemek sizin için hiç de zor değil. Yeter ki geri kalan yirmi günü psikolojinizi sağlam tutarak güzel bir şekilde çalışmalarınıza devam ederek sürdürmek. Yüksek tempoda devam ederseniz fullememek için hiçbir sebebiniz yok. Evet dostlar, seviye seviye tavsiyelerimi verdim. Kapatmadan önce de şunları eklemek istiyorum. Hangi seviyede olursanız olun, hedefinizden ne kadar uzakta olursanız olun, A Y T matematik karşılığını belki de en hızlı şekilde alabileceğiniz branş. Özellikle de son yirmi günde yoğunlaşarak, odaklanarak çalışmalar yaptığınız takdirde eksiğinizi fark edin, eksinizin üzerine gidin ve başka hiçbir şey düşünmeyin. Olacak mı olmayacak mı düşüncelerini kafanızdan hızlı bir şekilde atın dostlar. Dediğim gibi matematik son yirmi güne kadar, hatta belki de son iki haftaya kadar Böyle bir puzzle'ın, yapbozun parçaları gibi oluyor ve son iki üç haftalık çalışmalarınızla bunları birleştirip bir bütün hale getiriyorsunuz. Bunu laf olsun diye söylemiyorum. Bunu belki de dört beş senelik tecrübemle beraber çok samimi bir şekilde söylüyorum. A Y T matematik dediğimiz alan şu ana kadar belli başlı temelleri attığınız ama o binanın en son o giydirmesini yaptığınız ve aslında binayı dışarıdan güzel gösteren son yirmi gündeki çalışmalarla sonucu netleştirebileceğiniz bir alan. O yüzden güzel bir tavsiye, bir abi tavsiye sizlere. Kalan yirmi günü A Y T matematik anlamında çalışarak umudunuzu kaybetmeden hırsınızı ve motivasyonunuzu koruyarak devam ettirin diyorum. Videoyu da burada sonlandırıyorum. Yine sorularınız olursa yorumlarda yazarsanız cevaplamaya çalışacağım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.